Icy spicy.
Neredesin Pango?
Ben makinalı, sen soft minigun, 10 miligram ekstra bir 10 miligram. Çarşafı ver, akavayı ser, ghost gibi kal, düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan, los gibi boz boz kok komplike yap, boz gibi kafa karıştır, yala yapıştır, Yunusların denizine dal, 100K gece konseri yap.
27 yaşında milyon lira. Çok da bir şey değil keke 100 bin euro. Sikim para pulu olamam kulu. Paso minnet paso bin ton rica. İcraata gelince fıs. Bana her boku da ben deyince kız. Bana tek dediğin salam sosis. Ama senden olur helal domuz. De bana ne diyorsan yeter ki dediğini bir kere yap. Bebeler her boku biliyorlar. Eleştir sikiştir gider ayak. Boşuna yapacağım bize lolo. Ondan sonra kaçak bir yere bak. O da hakkın işi midir lolo. Şerefsizlik olur size logo. Şerefsizlik olur size logo.
Makinalı, sen soft minigun, 10 miligram ekstra bir 10 miligram. Çarşafı ver, akavayı ser, ghost gibi kal, düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan, los gibi boz boz kok komplike yap, boz gibi kafa karıştır, yala yapıştır, Yunusların denizine dal, 100K gece konseri yap. Para ister gitmek, ben bırakamam. Always focus, always I'm on top, tamam. Tutankamon gibi krallardan kamam. Elektronik travma, mikrofonda yamam. Diğer adım yam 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 yam. Yamulsun tamam, yamuksun tamam. Benim uzayım ve benim kafam, hiç uzatamam. Yam yam, o kadar fikir var, birisini bile taşımak için gerek getirmeniz bir kamyon. Sizde fikir eksik, sizde saçlar güzel, bende para için her türlü var yol. Binlik bir tank üstündeyim, yüksek suda yüzdüm, eksi Fahrenheit'a bu kanyon. Diğer adım yam yam, altını sikiyim lanet. Benim renk titanyum. Ben makinalı, sen soft minigun, 10 miligram ekstra bir 10 miligram. Çarşafı ver, akavayı ser, ghost gibi kal, düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan, los gibi boz boz kok komplike yap, boz gibi kafa karıştır, yala yapıştır, Yunusların denizine dal, 100K gece konseri yap.